Herkese merhaba. Petto Soprano Cattery olarak bize gelen sık sorulardan birinin üzerine konuşacağız bugün. Sokaktan kedi sahiplenildiğinde neye dikkat edilmeli? Şimdi öncelikle sokaktan bir yavru kedi, bir de yetişkin kedi sahiplenebilirsiniz. Önce yavru kediyi anlatacağız, sonra yetişkin kediyi anlatacağız. Şimdi yavru kedi sahiplendiğinizde sahiplendiğiniz yavrunun yaşına bağlı olarak yapacaklarınız değişiyor. Örnek bir ay ve daha küçük bir yavru kedi sahiplenirseniz bunu kesinlikle annesi varsa kedinin yapmayın. Çünkü annesi kadar siz bakamazsınız. Anne sütünden mahrum bırakırsınız. O kedi de büyük ihtimal ölecektir. Ama bir yavru kedi gördünüz, bir aylıktan küçük ve annesi yok, sürekli bağırıyor, bağırıyorsa açtır zaten. Bu kediyi en azından sahiplenmeniz yaşama şansı yaratacaktır ona. Şimdi yavru kedi bir aydan küçükse bu kediye mutlaka kedi sütü vermeniz gerekiyor. Bunu da direkt olarak nasıl yaparsınız? Pet shoplarda ya da internette göreceksiniz. Çeşitli markaların kedi sütünü taklit eden tozları satılır. Bunlardan satın alırsınız. Bunu suyla karıştırırsınız. Karıştırdıktan sonra kediye, bunların içinde biberonları da vardır zaten. Biberonla kediyi, yavru kediye içirirsiniz. Yaklaşık bir aylık bir kedi için bu işlemi günde 4 ya da 5 kere yapmanız gerekir. Markaların üzerinde de zaten aya göre ne kadar vereceğiniz, günde ne sıklıkla besleyeceğiniz zaten yazacaktır. Ve burada öğün atlamamanız gerekiyor. Çünkü bunu yaparsanız kediniz yeterince beslenemeyeceği için sağlıksal sorunlar yaşayacaktır. Kedinin çok küçük olduğunu nasıl anlarsınız? Dişlerinize bakarsanız zaten diş yapısı yeterli gelişmemiş ya da hiç yoksa bu yavru kedi mutlaka sütle beslenmeli. Ama inek sütü, keçi sütü ya da farklı bir sütler kesinlikle kullanmayın. Çünkü kediler bu sütleri sindiremezler. O yüzden hazır süt tozlarından satın almanız gerekiyor. Şimdi yavru kediniz bir ay ve üzeri ise diş yapısı oluşmuştur. Onu beslemek için mama kullanmanız gerekiyor. Ama mamayı hala çeneleri çok güçlü olmadığı için 50-60 derecelik bir suyun içinde dökün ve burada 20-25 dakika beklesin. Zaten mama suyu emecektir ve yumuşayacaktır. Ona bu yumuşak şekilde verin ki yemesi çok daha kolay olsun.
Kedinize önce bir veterinere getirin. Veteriner de en azından iç parazit ve dış parazit uygulamalarını yapsın ki. Çünkü sokakta yaşayan kediler ve annesinden ayrılan kedilerde antikorlar yok olduğu için, yani alamadığı için daha doğrusu, bağışıklığı yeterince güçlü değil. En azından parazitler tarafından oluşacak hastalıklara karşı kedinizin bir koruması olsun. Diyelim yetişkin bir sokak kedisi sahiplenmek istediniz. Burada dikkat etmeniz gereken yetişkin sokak kedisinin size gelip kendisini sevdirmesi gerekiyor. Bu çok önemli. Eğer sizden kaçan kediyi bir sahiplenirseniz kedinin özgürlüğünü elinden alacaksınız. İnsanlarla çok ilişkiye alışık değil, insanlarla yaşıyor ama fakat insanların kendisine dokunmasına alışık değilse ciddi anlamda tehlike arz edebilir. Bu yüzden de kedi eğer size geliyor, kendini sevdiriyorsa ve sorun çıkarmıyorsa bu kedileri sokaktan sahiplenebilirsiniz. Ama benim önerim özgür yaşayan bir kediyi ve sağlıklıysa şayet, hastaysa tabii başka bir şey. Özgür yaşayan bir kediyi özgürlüğünü almanız doğru değil. Çünkü sokak kedileri yapı olarak genlerinden itibaren kendilerine geçen birçok özellikten biri de dış dünyada beslenebilmeleri, avlanabilmeleri ve kapalı ortamlarda çok fazla kalmaya alışık olmamaları. Hani bu diğer ev kedileriyle kıyaslamayın kedileri. Eğer siz bunları sahiplendiğinizde bir eve kapatacaksınız ve kedinin bütün psikolojisi bozulacak. Çünkü o alışmış, ağaçlara tırmanıyor, doğayla iç içe, sokaklarda diğer kedilerle ilişkileri var. Bunu bir düşünün isterseniz. Bunun yerine yetişkin kedilerde şunu yapabilirsiniz. Çevrenizde, mahallenizde yetişkin kediler varsa bunlara mama alıp bir yere mama kapları koyarsınız ve bunları düzenli beslersiniz ve orada seversiniz. Bu çok daha doğru olacaktır. Zaten bu kedilerin de evlere adaptasyonları çok mümkün olmayacak. Hatta bunu ben size şöyle bir örnekle izah edeyim. Şimdi siz bir Bengal kedisi alacaksanız Amerika'da 5 kuşaktır secereli bir kedi olması gerekiyor. Bunun nedeni soy kütüğünün belli olması farklı bir neden, farklı bir şey. Onun dışında biliyorsunuz Bengal kedileri vahşi Afrika kedisiyle ev kedisinin karışımından oluşan bir kedi. Şimdi kedinin adaptasyonu 5 kuşak evde büyüyen yavrulardan sonra gerçekleştiği için aksi takdirde insanlara tehlike arz edebiliyorlar. Ve bunun önüne geçmek için de doğadan yakalanmış vahşi bir Afrika kedisiyle normal kediyi çiftleştirdiğinizde doğan yavrular genetik olarak vahşi ebeveyninin de özelliklerini taşıdığı için saldırganlaşabiliyorlar. Ev ortamına uyum sağlayamıyorlar. Bunun için Amerika'da eyaletlerde böyle bir yasa var. Yani 5 kuşaktır evde büyüyen kedilerden üreyen yavrular sahiplenilebiliyor. Bu yüzden de secere istiyorlar. Sokak kedilerinde aynı mantalite. Kediler sürekli sokakta yaşıyor. Aynı özellikleri yavrularına aktarıyorlar. Ve bunlar tam vahşi olmasa bile yarı vahşi, yarı evcil kediler oluyor. Ama bazen bir bakıyorsunuz sokakta insanlara çok sokulan bir yavru kedi ya da yetişkin kedi de oluyor. O kedileri sahiplenebilirsiniz. Hiç sorun değil. Ama size tavsiyem o kedileri sokakta besleyin. Sokağa çıktığınızda sevin. Nasıl olsa bunlar evinizin yakınındaki kediler oluyor ya da iş yerinizin. Onların da özgürlüklerinden çok fazla kısıtlamayın derim. Ama tabii karar size kalmış. Bir de mutlaka veterinere getirerek parazit uygulamalarını, aşılarını kedinizin yaptırın ki size herhangi bir sorun çıkmasın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere.